İktidara, hükümete çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki borca, faize, zama ve vergiye dayalı bu ekonomi anlayışından mutlaka vazgeçmeniz lazım. Hem sizin geleceğiniz için hem devletin, milletin, ülkenin geleceği için bundan vazgeçmeniz lazım. Bakınız bizim mutabakat metnimizde koyduğumuz maddelerde bunu içeriyor. Yeniden Refah Partimizi kurduğumuz günden bugüne kadar yıllardır söylediklerimiz de bu. Nedir o? Yapılması gereken milli görüşün adil ekonomik sistemine bir an evvel geçilmesidir. Üretim, istihdam ve ihracata dayalı bir ekonomi modeline bir an evvel geçilmesidir. Ne yapacağız kurtulmak için? Bir defa bu orta vadeli programı milli görüşün ekonomi anlayışına göre revize edeceğiz. Kamuda tasarruf yapılması lazım. İsrafın ortadan kaldırılması lazım. Yap işlet devret modeliyle, kamu özel işbirliğiyle holdinglere verilen işlerde hesapların yeniden yapılması lazım. Buradaki fazladan para ödemelerinin, kaynak aktarımlarının mutlaka durdurulması lazım. Bu kadar borcun faizin içerisinde millet ekonomik anlamda kan ağlarken biz merkezi hükümet veya yerel yönetimler olarak gelirimizden daha fazla harcama yapamayız. Mutlaka denk bütçe zorunluluğu getirilecek ki daha fazla borçlanmanın ve daha fazla faiz ödemesinin önüne geçilsin. Bununla beraber havuz sistemi, Erbakan hocamızın elli dördüncü hükümette başarıyla uyguladığı, milyarlarca doların faize gitmekten kurtarıldığı havuz sistemi veya teknik adıyla kamu tek sistemi. Buna bir an evvel yeniden geçilmesi lazım. Faizden kurtulabilmek için. Yeniden Refah Partimizin yıllar öncesinden ortaya koymuş olduğu, Ar Ge Başkanlığı'nın ortaya koyduğu çalışması, milli kaynak paketleri, on beş adımda borçsuz, zamsız, vergisiz yüz elli milyar dolar kaynak nasıl bulunabilir, bunun kitabını yazdı. Sayın Cumhurbaşkanımıza, bütün parti liderlerine bu kitapları gönderdik. Milli kaynak paketleriyle kaynak üretmeden bu girdabın içerisinden çıkabilmek mümkün değil. Bakınız E Y T'lilere bir yardımda bulunuluyor. E Y T'lilerin mağduriyeti kısmen de olsa gideriliyor. Emekliye maaş zammı yapılıyor. Memura maaş zammı yapılıyor. E diğer taraftan dönüp motorlu taşıtlar vergisini iki ile çarpıyor. Ö T V'yi arttırıyoruz, K D V'yi arttırıyoruz, gümrük vergisini arttırıyoruz. Akaryakıta astronomik zamlar yapıyoruz. E Ali'den alıp Veli'ye veriyoruz. Vatandaşın sağ cebinden alıp sol cebine koyuyoruz. Sağ cebine beş lira koyarken sol cebinden on lira almış oluyoruz. Neden oluyor bunlar?
Bunların sebebi milli kaynak paketleriyle kaynak üretmediğimiz için. İşte elli dördüncü hükümette milli görüşün Erbakan hocamızın yaptığı buydu. Borçsuz, zamsız, vergisiz altı ayda otuz beş milyar dolar kaynak bulundu. Faizden kurtarıldı. Zarar eden kitler kâra geçirildi. İsraf önlendi, tasarruf yapıldı. Bu otuz beş milyar dolarla da işçiye, memura, emekliye, çiftçiye Cumhuriyet tarihinin en yüksek refah seviyesi artışı verildi. Şimdi yapılması gereken yine aynısıdır. Yine yapılması gereken yüzde yetmişi geniş halk kesimlerinden, dar gelirliden toplanan vergilerden oluşan bu mevcut çarpık vergi sistemini adil bir vergi sistemi haline dönüştürülmesi lazım. Yüzde yetmişi dolaylı vergi. Zenginden daha az, fakirden daha çok vergi alan bir sistem. Hayır, adil bir vergi sistemine geçilmesi lazım. Katma değeri yüksek olan ürünlerin üretilmesi, ihracatı için devletin kolları sıvaması, taşın altına elini koyması lazım. Katma değerli ürün üretmeden zenginleşmek ve bu girdaptan kurtulmak mümkün olmaz. Bakınız, Endonezya'nın Erbakanı Yusuf Habibi. Erbakan hocamızı anma programı için Ankara'ya geldi. Erbakan Vakfımızın davetlisi olarak Endonezya'da ilk ve tek uçak fabrikasını kuran bir insan. Ahın Teknik Üniversitesi'nden Erbakan hocamızın arkadaşı, Endonezya'nın Erbakan'ı. Erbakan Hoca Türkiye'de geldi, elli altıda gümüş motor fabrikasını kurdu. O da gitti ellili altmışlı yıllarda Endonezya'da uçak fabrikasını kurdu. Bu zat bize ne dedi bu programa geldiğinde? Allah rahmet eylesin. Dedi ki ben neden Endonezya'ya dönünce uçak fabrikası kurdum? Neden dedik? Dedi ki bak siz Türkiye olarak yıllardan beri domates, biber, patlıcan üretip satıyorsunuz. Tarım ülkesisiniz, evet. Bu üretip sattığın domatesin, biberin kilosuna kaç lira alıyorsun? elli sent, altmış sent, bir dolar. Hadi bilemedin en fazla. E dedi şurada Avrupa'da bir Airbus fabrikası var. Airbus uçak üretiyor. Ürettiği uçağın kilosunu on bin dolara satıyor. Adamın ürettiği ürünün kilosu on bin dolar. Senin ürettiğin ürünün kilosu bir dolar. Sen böylece bununla rekabet etmen, buna borçlanmaman, bunun önüne geçmen mümkün olabilir mi? Olamaz. Senin Türkiye Cumhuriyeti olarak otuz senede ihraç ettiğin domates, biberden aldığın parayı bir tane Airbus uçağı satarak adam elde ediyor. İşte katma değerli üretimin, ihracatın önemi burada. Bunun sağlanması lazım. İhracat hacminin arttırılması için Avrupa pazarına ek olarak D sekiz pazarının canlandırılması lazım. bir buçuk milyarlık D sekiz pazarı, buralarda ürettiğimiz katma değerli ürünlerin satılması ve böylece milli gelirimizin arttırılması, dış ticaret açığımızın ortadan kaldırılması. Biraz evvel ifade ettiğim yüzde seksen oranında dışa bağımlı yerli üretim sürecinin sisteminin ıslah edilmesi.
Türkiye'de ürettim, yerli malı diyorsun, ham maddesi, malzemesi yüzde seksen oranında dışarıdan geliyor. Bu bilimsel bir oran. Araştırmaların, makalelerin ortaya koyduğu bir oran. Yani senin yüz dolar ihracatın artarken otomatik olarak seksen dolar ithalatın artıyor. Hayır. Bu ara maddelerin, malzemelerin, yarı mamullerin, ham maddelerin mutlaka ülkemizde üretilmesi ve üretimde, yerli üretimde dışa bağımlılıktan kurtulunması lazım. Ve yine yapılması gereken bir diğer konu, faiz belasından kurtulmak istiyorsak faizi düşürmek, faizi arttırmak, doları yükseltmek, doları alçaltmak değil. Sıcak para getirmek, para dağıtmak, dışarıdan sermaye bulayım peşinde koşmak hayır. Faiz belasından kurtulmanın yolu borçlanmaktan kurtulmadan geçiyor. Devletin borçlanması ek bütçe zorunluluğu ve havuz sistemiyle önlenecek. Devletin borçlanmasının önüne böylece geçilecek. Vatandaşın borçlanmasının önüne vatandaşın alım gücü, refah seviyesi arttırılarak geçilecek. Sen emekliye yedi bin beş yüz lira verirsen, diğer taraftan memuru açlık sınırının, yoksulluk sınırının özür dilerim altında bırakırsan, asgari ücreti açlık sınırıyla aynı seviyede tutarsan, bu durumda bu seksen beş milyonun kredi kartıyla, banka borçlanmasıyla, banka kredisiyle hayatını devam ettirmesi gerekiyor. Böyle olunca borçlanmadan kurtulamayınca faizden de kurtulamıyor. Öyleyse vatandaşın, halkın borçlanmasının önüne geçmek için alım gücü, refah seviyesi arttırılacak. Özel sektörün, firmaların borçlanmasının önüne geçmek için de devlet teşvikleriyle, hibelerle, faizsiz kredilerle özel sektör desteklenecek. Böylelikle ancak faizden kurtulabiliriz. Borçlanmadan kurtulmadan faizden kurtulamayız. Ve tabii ki her zaman söylediğimiz gibi bütün bu önerilerimizi milletimizin derdine derman olunsun diye yapmaya devam ediyoruz. Yapıcı muhalefet anlayışımızın bir gereği olarak, yıkıcı değil, yapıcı muhalefet anlayışıyla eksikleri, yanlışları ortaya koyup çözümleri de ortaya koyarak bu muhalefet anlayışımızı, yapıcı muhalefet anlayışımızı inşallah devam ettireceğiz. İktidarın bir an evvel bu önerilerimizi, bu uyarılarımızı dikkate alarak milletimize rahat bir nefes aldırması lazım. Eğer bunları mevcut iktidar uygulamazsa inşallah iki bin yirmi sekizde biz geleceğiz ve teker teker biz uygulayacağız Allah'ın izniyle.